Bu sene yine festival heyecanı ve coşkusunu sizlerle birlikte yaşıyor olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Köprüsüyle, kirazıyla, şeftalisiyle, tarımı ve turizmiyle birlikte bölgede yıldızı parlayan ilçelerden biri olduk. Lapseki'mizi tanıtmak, geleneklerimizi yaşatmak, bir ve beraber olmak, şehrimizin değerlerini tüm Türkiye ile paylaşmak noktasında festivalimizin öneminin çok büyük olduğunu düşünüyoruz. Bu yıl festivalimizde çocuk etkinlikleri, minder güreşleri, yelken yarışları, futbol turnuvası, kadınlara yönelik yemek yarışması, halk oyunları gösterileri, Roman Orkestrası ile coşkulu etkinliklere yer verdik. Yöresel ürünler fuarı ile tarım, hayvancılık ve otomotiv fuarını düzenledik. Kirazımızın tadını ve güzelliğini anlatmaya kelimeler yetmez. Hem ülkemizin hem de dünyanın en kaliteli kirazlarından biri Lapseki'mizin kirazıdır. Kirazımızın pazarda ya da tanıtım gibi bir sorunu olmamakla birlikte geleneksel olarak her sene düzenlediğimiz kiraz yarışması birlik ve beraberliğimizi ve dayanışma ruhumuzu farklı bir güç katmaktadır. 20 Haziran Salı günü Lapseki'nin en iyi kirazını jürimiz belirleyecektir. Ayrıca duruşuyla, şarkılarıyla, sesiyle çok sevilen, bizlerin de çok sevdiği bir sanatçı olan Cengiz Kurtoğlu'nu 21 Haziran Çarşamba akşamı sizlerle buluşturacağız.
Biz burada sadece bir festival gerçekleştirmiyoruz. Bugün burada el ele, gönül gönüle vererek kardeşliğimizin ve beraberliğimizin asla bozulmayacağının mesajını veriyoruz.